Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Beni Bırakma dizisinde neler olacak? Asya davadan vaz mı geçiyor? Yusuf'la Asya arasında yeni bir aşk mı başlıyor? Hakan Firuze aşkı tekrar mı başlayacak? Öncelikle Bora'nın Asya'nın can abisi olması çok saçma oldu. Bir bu eksikti. Sırf Bora'yı kurtarmak için yapılan bir hamleydi diyorsan like at, sayımızı görelim, senaristimize gösterelim. Şimdi analize geçiyoruz. Asya Bora'nın can abisini olduğunu öğrendikten sonra davadan vazgeçecek. Bora bir süre daha Asya'nın kardeşi olduğunu öğrenemeyecek. Seher Hanım Bora ve Asya'nın arasını iyi tutmak için çok uğraşacak. Yusuf Gönül'le Bora'nın samimi hallerini görünce Gönül'den iyice uzaklaşacak. Asya ile yakınlaşacaklar. Asya her fırsatı kullanacak. Hakan Firuze'den vazgeçmeyecek. Firuze gerçekleri görünce Hakan'la yakınlaşacak. Araları iyi olacak. Meltem Bora'nın kendisine daha fazla kötü davranmasına katlanamayacak. Bora'dan intikam almak için Bora'nın açığını bulmaya çalışacak. Bakalım dizimizde hangi heyecanlı sahneler bizleri bekliyor olacak. Sizler de fikirlerinizi yorumlarda yazarsanız sevinirim. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.